Herkese tekrar merhaba. Aklı Karışıklar İçin Kılavuz kitabı okumaya devam ediyoruz. En son bıraktığımız yerde bize bir soru sormuştu. Şimdi oradan devam. Ancak amaçlarımız açısından bu aşamada böyle spekülasyonlara girmemize gerek yok. Görebileceğimize ve tecrübe edebileceğimize sarılıyoruz. Bizim belirgin olarak farklı varlık düzeylerimizin büyük bir hiyerarşik yapısı olarak kainat. Her düzey açıkçası geniş bir takımdır. Daha yüksek ve daha aşağı varlıkları barındıran bir takım. Aşağı takımın nerede bittiğinin ve yüksek takımın nerede başladığının kesin tespiti bazen güçlük ve tartışmaya yol açabilir. Ancak dört krallığın mevcudiyeti bazı sınırların ara sıra tartışıldığı gerçeğine dayandırılarak sorgulanamaz. Fizik ve kimya en alt düzey olan madenle uğraşır. Bu düzey X, Y ve Z hayat, şuur ve kendinin farkında olma mevcut değildir. Fizik ve kimya onlar hakkında bize hiçbir şey, evet kesin olarak hiçbir şey söylemez. Bu bilimlerin bu nevi güçlerle ilgili hiçbir kavramları yoktur ve onların etkilerini betimleyemezler. Hayatın olduğu yerde form, gestalt vardır. Tohum veya benzeri başlangıçlarla kendini tekrar tekrar yeniden üreten form. Bu tohum veya başlangıçların formu, gestaltı yoktur ama onu büyüme süreci içinde geliştirirler. Fizik veya kimyanın şemasına bunlarla karşılaştırabilecek hiçbir şey uymaz. Hayatın, atomların belirli özel kombinezonlarının bir özelliğinden başka bir şey olmadığını söylemek, Shakespeare'in Hamlet'inin harflerinden özel bir kombinezonundan başka bir şey olmadığını söylemek gibidir. Hakikat şudur ki, harflerin özel kombinezonu Shakespeare'in Hamlet'inin bir özelliğinden başka bir şey değildir. Oyunun Fransızca veya Almanca çevirileri harflerin farklı kombinezonlarına sahiptirler. Modern hayat bilimleri hakkındaki olağanüstü şey şudur. Hayatın bu özelliğiyle, X faktörüyle pek uğraşmazlar. Ama hayatın taşıyıcısı olan fiziko-kimyasal gövdenin inceleme ve tahliline sınırsız özen gösterirler. Denilebilir ki modern bilimin böylesi hayatla uğraşacak bir yöntemi de yoktur. Bu böyleyse eğer, samimiyetle kabul edelim, hayatın fizik ve kimyadan başka bir şey olmadığı hilesi için hiçbir mazeret yoktur. Şuurun hayatın bir özelliğinden başka bir şey olmadığı hilesi için de herhangi bir mazeret gösterilemez. Bir hayvanı son derece karışık bir fiziko-kimyasal sistem olarak tanımlamak şüphesiz tamamen doğrudur. Sadece hayvanın hayvanlığını dışarıda bırakmış oluruz. Bazı zoologlar en azından saçmalığın daniskası olan bu düzeyin ötesine geçerek hayvanları karmaşık makinalardan daha fazla bir şey olarak görme yetisini geliştirmişlerdir.
Ancak bunların etkileri acınacak kadar küçüktür ve modern hayat tarzında artan rasyonalizasyonu ile çok daha fazla sayıda hayvan, hayvan makinalardan başka bir şey değillermiş gibi muamele görmektedirler. Doğal bilimlerden farklı olarak bütün beşeri bilimler şu veya bu yolla Y faktörü, şuur ile ilgilenmektedirler. Fakat şuur ile kendinin farkında olma arasındaki fark nadiren gözetilmektedir. Sonuçta modern düşünce hayvanla insan arasında gerçek bir fark olup olmadığı hususunda giderek kararsızlığa sürüklenmektedir. İnsanın tabiatını anlamak maksadıyla hayvanların davranışları üzerinde büyük miktarda çalışmalar yapılmaktadır. Bu, hayat hakkında bir şey öğrenmek umuduyla fizik çalışmaya benzer. İnsan doğal olarak varlığın her üç aşağı düzeyini ihtiva ettiğinden maddeler, bitkiler ve hayvanlar incelenerek onun hakkındaki bazı şeyleri aydınlatabilir. Hatta onu insan yapan şey dışında hakkındaki her şey öğrenilebilir. Beşer şahsiyetini oluşturan dört unsur M, X, Y, Z incelemeye layıktır. Fakat hayatımızı nasıl sürdüreceğimizin bilgisi açısından nispi önemleri üzerinde çok az şüphe olabilir. Bu önem yukarıdaki sıraya göre artar. Aynı artış modern insanlığın karşılaştığı zorluk ve kararsızlık için de söz konusudur. Maddenin, moleküllerin, atomların, elektronların ve sayısız diğer küçük parçacıkların giderek karmaşık hale gelen birleşimleriyle en kabasından en yücesine kadar hemen hemen her şeyin sözüm ona sebebini izah eden bütün bu unsurları dünyasından ötede gerçekten herhangi bir şey var mı? Hakkında emin olabileceğimiz tek şey derece farkları iken temel farklardan, varlık silsilesindeki sıçramalardan veya ontolojik süresizliklerden söz etmek niçin? Dört büyük varlık düzeyi arasındaki sarih ve son derece açık farkların tür farkı mı yoksa derece farkı mı oldukları sorusu üzerinde kavga çıkarmak bizim için gerekli değil. Bütünüyle anlaşılması gereken şudur: hayat, şuur ve kendinin farkında olma güçleri arasındaki farklar tür farkıdır. Basit derece farkı değil. Belki bu güçlerin izleri insan tarafından fark edilemez olsa da daha aşağı düzeylerde zaten mevcuttur. Veya belki öbür dünyada uygun durumlarda birbirlerine karışmışlardır. Niteliklerini tanıdıktan ve niteliklerini tanışmış olmakla onların zekamızın bizi yaratmaya muktedir kıldığı her şeyin ötesinde olduklarını asla unutmadıktan sonra kökenleri hakkında teorilere sahip olmamız şart değil. Canlı ile cansız arasındaki farkı değerlendirmenin zorluğu boşuna değildir. Şuuru hayattan ayırmak daha zordur. Kendinin farkında olmayla şuur arasındaki farkı anlamak, tecrübe etmek ve değerlendirmekse büsbütün zordur. Zorluğun sebebi pek uzakta değil.
Yüksek olan daha aşağıdakini içerir ve dolayısıyla bir anlamda kavrarken hiçbir varlık kendisinden daha yüksek olan bir şeyi anlayamaz. İnsanoğlu gerçekte daha yükseğe doğru uzayabilir ve aşk, korku, hayret, hayranlık ve taklit vasıtasıyla bir büyüme sürecine sebep olabilir ve daha yüksek bir düzeye ulaşmakla kavrayışını genişletebilir. Daha sonra bizi epey meşgul edecek bir konudur bu. Fakat kendinin farkında olma gücü fazla gelişmeyen insanlar onu ayrı bir güç olarak kavrayamaz ve şuurun hafif bir uzantısı zannederler. Böylece bize sayısız insan tanımı sunulur. Lüzumsuzca büyük bir beyne sahip çok zeki bir hayvan veya alet yapan bir hayvan, siyasal bir hayvan, tamamlanmamış bir hayvan veya sadece çıplak bir maymun. Kuşkusuz bu tanımları neşe içinde kullananlar kendilerini de tanımlarına dahil ediyorlardır ve böyle yapmaları büsbütün sebepsiz değildir. Diğerleri için ahmakça bir şeydir bu. Tıpkı bir köpeği havlayan bir bitki veya konuşan bir lahana olarak tanımlamak gibi. Modern dünyanın vahşileşmesine hiçbir şey bilim adına insanın çıplak maymun gibi yanlış ve alçaltıcı tanımlarından daha fazla yardımcı olamaz. İnsan böyle bir yaratıktan, diğer çıplak maymunlardan veya hatta kendisinden ne bekleyebilir? İnsanlar hayvanlardan hayvan makineler olarak söz edince bir süre sonra buna göre davranmaya başlarlar. İnsanları çıplak maymun olarak düşününce de vahşiliğin serbestçe içeri girmesi için bütün kapılar açılmış olur. Nasıl bir esercik şu insan, muhakemede ne de soylu, melekelerinde nasıl da sonsuz, kendinin farkında olma gücü yüzünden melekeleri gerçekten de sonsuz. Bugün söylendiği gibi onlar dar anlamda belirlenmiş, sınırlanmış veya programlanmış değillerdir. Werner Jaeger, beşeri bir potansiyel bir kez idrak edildi mi mevcuttur o, ifadesiyle derin bir hakikati dile getirmişti. İnsanı en büyük beşeri başarılar tanımlar. Sıradan işler, herhangi bir ortama, davranış veya başarı ve hele hele hayvanların gözlenmesinden türetebilecek herhangi bir şey değil. İnsanların hepsi mümtaz olamaz diyor Dr. Catherine Roberts. Ancak bütün insanlar daha üstün insanlık bilgisiyle insan olmanın ne demek olduğunu ve bu hususta kendilerinin de bir katkıları olabileceğini bilebilirler. Bir insanın elinden geldiği kadar insan olması muhteşem bir şeydir. Bunun için bilimin yardımı da gerekmez. Ayrıca bizzat insanın kendi potansiyelini fark etmesi gerçeği daha önce olmuş olana nispetle bir ilerleme sayılabilir. Bu açık uçluluk sarih olarak insana özgü olan kendinin farkında olma gücünün şahane sonucudur. Hayat ve şuur güçlerinden farklı olarak hiçbir otomatik veya mekanik hususiyetleri olmayan güçler, kendinin farkında olma güçleri, esas olarak bir gerçeklik olmaktan çok sınırsız bir imkandır. Her insan teki tarafından, eğer o birey gerçek bir insan yani bir kişi olacaksa, bu imkanın geliştirilmesi ve gerçekleşmesi gerekir. Daha önce insanın şöyle yazılabileceğini söylemiştim. M artı X artı Y artı Z.
Bu dört unsur giderek artan bir enderlik ve incinebilirlik sırasını oluştururlar. Madde yok edilemez. Bir vücudu öldürmek onu X, Y ve Z'den yoksun bırakmaktır. Cansız maddeyle karşılaştığında hayat son derece ender ve kararsızdır. Aynı şekilde hayatın her yerde bulunabilirliğine ve sağlamlığına nispetle şuuru çok ender ve naziktir. Kendinin farkında olmaya gelince hepsinden daha ender olan güçtür. O, en yüksek derecede değerli ve nazik, bir kişinin en yüce ve çoğunlukla geçici başarısı bir anda mevcutken hemen kolayca yok oluveren bir özellik. Bu faktörün incelenmesi bütün çağlarda, içinde bulunduğumuz çağ hariç, insanoğlunun temel ilgi alanı olmuştur. Bu kadar nazik ve geçici bir şeyi incelemek nasıl mümkün olabilir? Hakikaten inceleme için gerekli olan şuurun bizzat kendisine sahip olan beni nasıl inceleyebilirim? Kitabın ileriki bir bölümünde bu sorular bizi meşgul edecek. Onlara doğrudan doğruya geçmeden dört büyük varlık düzeyine daha yakın bir bakış atmamız iyi olur. İlave güçlerin müdahalesiyle nasıl olur da benzerlikler ve mütekabiliyetler kalsa da asli değişiklikler meydana gelebiliyor. Madde, hayat, şuur, kendinin farkında olma, bu dört unsur ontolojik olarak yani temel tabiatları icabı farklı, karşılaştırılamaz, ölçülemez ve süreksizdirler. Aralarından sadece bir tanesine beş duyumuzun nesnel, bilimsel gözlemiyle doğrudan ulaşılabilir. Diğer üçüne ise gene de aşinayız. Çünkü biz her birimiz iç deneyimimizle onların varlığını doğrulayabiliriz. Canlı madde dışında hayatı, şuurlu canlı madde dışında şuuru, kendinin farkında, şuurlu ve canlı madde dışındaysa kendinin farkında olmayı hiçbir zaman bulamayız. Bu dört unsurun ontolojik farkları boyutların süreksizliğine benzer. Çizgi tek boyutludur. Hiçbir özen, yapılışındaki hiçbir incelik ve hiçbir karmaşıklık çizgiyi hiçbir zaman bir yüzeye dönüştüremez. Aynı şekilde hiçbir özen, karmaşıklık, incelik ve büyüklükteki hiçbir artış iki boyutlu bir yüzeyi hiçbir zaman katı bir cisme dönüştüremez. Biliyoruz ki fiziksel dünyada varoluş sadece üç boyutlu varlıklar içindir. Bir veya iki boyutlu şeyler sadece aklımızda mevcut olabilirler. Teşbihen söylersek hayat, şuur ve kendinin farkında olma üç boyutuna sadece insan sahip olduğu için bu dünyada sadece o gerçek varoluşa sahiptir denebilir. Bu anlamda sadece iki boyuta, hayat ve şuur, sahip olan hayvanların müphem bir mevcudiyetleri vardır. Kendinin farkında olma ve şuur boyutlarından yoksul olan bitkilerin ise insana nispeti bir çizginin katı bir cisme nispeti gibidir. Bu kıyasa göre her üç görünmez boyuttan yoksun olan maddenin geometrik bir noktadan fazla bir gerçekliği yoktur.
Mantıki bir bakış açısından zorlama görünebilecek olan bu benzetme, kaçınılmaz bir varoluşsal hakikate işaret etmektedir. İçinde yaşadığımız en gerçek dünya insan kardeşlerimizin dünyasıdır. Onlar olmadan muazzam bir boşluk duygusu hissediyor olmalıyız. Diğer insanlarla ilişkilerimiz sayesinde ya olur yahut olmayız. Onun için kendi başımıza insan olmamız zordur. Sadece insanoğlunun hatırlatıcısı veya karikatürü oldukları için ve ancak o ölçüde hayvanların beraberlikleri bize teselli verebilir. İnsan kardeşlerimizin olmadığı bir dünya, tüyler ürpertici ve hayali bir ceza yurdu olurdu. İnsansız ve hayvansız olarak dünya, bitkileri ne denli tatlı ve usareli olursa olsun korkunç bir çorak ülke olurdu. Ona tek boyutlu demek mübalağa olmazdı. Bütünüyle cansız bir çevrede insan hayatı böyle bir şey mümkün olsaydı eğer tam bir boşluk, tam bir umutsuzluk olurdu. Böyle bir düşünce çizgisini takip etmek saçma görünebilir. Fakat sadece cansız maddeyi gerçek sayan ve görünmez boyutlarda olan hayat, şuur ve kendinin farkında olmayı hayali, özel ve dolayısıyla bilimsel olarak gayrimevcut kabul eden görüş kadar saçma değil muhakkak. Dört büyük varlık düzeyinin basit bir yoklaması bizi dört unsurun tanınmasına götürdü. Madde, hayat, şuur ve kendinin farkında olma. Önemli olan da bu tanımadır. Dört unsurun varlık düzeyleriyle kesin birleşmeleri değil. Eğer bazı doğal bilimciler gelip de bize hayvan diye adlandırdıkları ve kendilerinde hiçbir şuur izi fark edilmeyen bazı varlıklar bulunduğunu söyleyecek olurlarsa onlarla tartışmak bize düşmez. Tanıma ayrı bir şey, kimlik tespiti büsbütün ayrı bir şeydir. Bizim için sadece tanıma önem taşır ve amaçlarımız için varlık düzeyinden tipik ve tam gelişmiş örnekleri seçme yetkimiz vardır. Onlar hayat, şuur ve kendinin farkında olmanın görünmez boyutlarını en açık biçimde izhar ve izah ederler. Bu izah diğer durumlardaki hiçbir tasnif güçlüğü tarafından hükümsüz veya geçersiz kılınamaz. Dört unsuru M, X, Y, Z birbirinden ayıran ontolojik açıklık ve süreksizlikleri bir kez tanıyınca hiçbir bağlantı veya geçiş biçiminin de var olmayacağını anlamış oluruz. Hayat ya vardır ya yoktur. Yan varoluş söz konusu olamaz. Şuur ve kendinin farkında olma için de geçerli bu. Kimlik tespitindeki güçlükler, tıpkı bir kuklanın bazen yanlışlıkla canlı bir insan sayılması veya iki boyutlu bir resmin üç boyutlu gerçekliğe benzeyebilmesi gibi aşağı bir düzeyin daha yükseği taklit etmesi yüzünden çoğu zaman şiddetlenir. Ama ne kimlik ve sınır güçleri ne de aldanma ve hata ihtimalleri madde, hayat, şuur ve kendinin farkında olma diye adlandırdığımız dört unsuru gösteren dört büyük varlık düzeyinin mevcudiyetine karşı delil olarak kullanılamazlar. Bu dört unsur en büyük dikkatle gözlenmesi ve incelenmesi gereken dört reddedilemez gizemdir. Tevil etmek şöyle dursun, açıklanamazlar bile.
Hiyerarşik bir yapı içinde yüksek sadece aşağının sahip olduğu güçlere ilave ve onları aşan güçlere sahip olmakla kalmıyor, daha aşağının üzerinde bir güce sahiptir o. Aşağıyı örgütleme ve kendi amaçları için kullanma gücü. Yaşayan varlıklar cansız maddeyi düzenler ve kullanırlar. Şuurlu varlıklar hayatı, kendinin farkında olanlarsa şuuru kullanabilirler. Kendinin farkında olmaktan daha yüksek güçleri var mıdır? İnsanın üstünde varlık düzeyleri var mıdır? Araştırmamızın bu aşamasında beşeriyetin büyük çoğunluğunun bilinen tarihi süresince ve çok yakın zamanlara kadar varlık silsilesinin yukarıya doğru insanın ötesine uzandığı hususunda sarsılmaz bir kanaate sahip olduğu gerçeğini kaydetmekten daha fazla bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Bu evrensel kanaat hem süresi hem şiddeti bakımından etkileyicidir. Hala en akıllı ve en büyük saydığımız mazinin o kişileri bu kanaati sadece paylaşmakla kalmadılar. Onu bütün hakikatlerin en önemlisi ve en derini olarak telakki ettiler. Sayfa 39'da bitiriyoruz. Burada sayfa 41'de 3. bölüme geçtik. 2. bölüm bitti. 3. bölümün başlığının ismi de İlerlemeler. Nasip olursa buradan devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.